Koşukavaklar. Bayramınızı öncelikle kutluyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Benim e, ısrarla uzun süreden beri dikkatimi çeken ve gözlediğim ve her zaman da takdir ettiğim bir husus var. E, atalarımızın bize bıraktığı o topraklardan geldik ama oraların isimlerini hep Türkçesini kullanmayı çok arzu ediyordum. Kırcaali ilinin ilçeleri içinde de özellikle Koşukavaklar bu yönde birinci gibi geliyor bana. Değil mi? O yönden de kutlamak istiyorum. Yani Koşukavak'ı yaşatmamız lazım. Bu ayrı bir duygu. Diğer ilçelerimizde, bölgelerimizde dağ, tepe, nehir hepsini köylerimize kadar bizim kullanmamız lazım. Çünkü Avrupa Birliği ülkesi Bulgaristan hala da Türkleri azınlık olarak görmüyor. Bizim hakkımızı lütfetmiyor, vermiyor. Biz isteyeceğiz, biz kullanacağız hakkımızı. O zaman da bizim bunları kullanmamız gerekiyor. Bu isimleri de aynı şekilde. Kendi isimlerimizi de maalesef otuz yılı geçti. Bulgaristan devleti bizim isimlerimizi geri iade etmedi. Ama isim alma hakkımız var mı? Var. Seçimlerde oy kullanan, emekli maaşı alan abi ablalarımıza baktığımız zaman yarıdan fazlası hala Bulgar ismiyle. Bulgar devletiyle de yetkililerle görüştüğümüz zaman bizim Türkiye'de şu kadar Bulgar var diyor. Rahatsızlığımızı ifade ettiğimiz zaman da biz yetki verdik, hakları vardı, alan aldı, Türkler aldı, onlar Bulgardı. Böyle bir şey hatta talep ediyor. Yani biz Türkçe eğitimle ilgili talep ettiğimiz zaman işte Bursa'daki, Türkiye'deki Bulgarlara Bulgarca dersi, kilise talepleri de oluyor. Önce siz kendi memleketinizdeki bu kadar Türk'ün hakkını vermeniz lazım. Bu yönde de hassasiyetimiz var. Koşturuyoruz, koşmaya da çalışıyoruz. Önce bizim birlik ve beraberlik içinde hem burada hem de Bulgaristan'da olmamız lazım. Kimse bizim hakkımızı vermiyor. Burada da çoğunluk biziz diyoruz. Bursa'da nüfusun yarıdan fazlası suyun öbür tarafıyla ilgisi var. Ama bakın yöneticilerimizin içinde bürokrattır, siyasilerde yer alanların sayısı ne kadar? Görün yani yirmi milletvekili var Bursa'da, içimizden bir milletvekili seçildi. Dolaylı olarak da iki üç partiden de e, milletvekili var ama içimizden çok heyecan duyup da gelmiyorlar. Biz bu sayıyı arttırmak istiyoruz. Önümüzde de yerel seçimler var. Hem Bulgaristan'da hem de Türkiye'de.
Bulgaristan'daki sıkıntılarımızdan bir tanesi geçmiş dönemde bir başka parti ortaya çıkmıştı. Oraya gönül verenleri hala da bizim orada hak ve özgürlüklerin arkadaşlarımız, yöneticilerimiz küslük yapıyorlar. Bu küslük olmaz. Artık biz bir birlikte olacağız. O güne o değeri katkı vermiş, o zaman o partiye oy vermişler. Biz bir arada tutmamız lazım. Güç birliği yapacağız ki birlikte olursak oralarda başarılı olabiliriz. Burada da bizim hemşerilerimizi belediye meclis üyeleri ve belediye başkanlıkları için de destek vermemiz lazım. Bir hususu daha paylaşacağım. Özellikle Bulgaristan'daki kardeşlerimiz ve burada gelenlerin biz ana dilimizi bırakmamamız lazım. Bir marifetmiş gibi ailenin içinde Bulgarca konuşmalar, Bulgarca sataşmalar. Tamam, Bulgarcayı da çok iyi bileceğiz ama önce ana dilimizi çok iyi bileceğiz. Ana dilimize çocuklarımızı öğretmeden Bulgarcayı öğretme şansımız da yok. Onun için koşturacağız. Bir husus var. Son yıllarda Bulgaristan vatandaşlığı ile ilgili olumlu gelişmeler vardı. Ama son bir iki yıldır maalesef e, ivme birazcık hareket çok olunca Bulgar devleti de engel yaratmak istiyorlar dolaylı olarak. Son bir yıl içinde de bir husus var. Vatandaşlık için başvurmuş, uzun süreli oturma izni almış. Biliyorsunuz bu süreçte dört beş yıl sürebiliyor vatandaş almak için. Vatandaşlığı aldığı zamanda, yani hak etmiş, devlet yetkilileri borcu yoktur diye bir belge istiyor. dört beş yıl orada olmanın sigortasını sen yaptırmamışsın, cezalı olarak da bir de almaya kalkıyorlar. O zaman sen başvurduğunda bize oturma izni verirken bu insanlara böyle bir taahhüt içinde olmamışsın. Bizim girişimlerimiz var. Bulgar hükümeti de şu anda kuruldu. Balgöç olarak biz girişimlerimizi yapıyoruz ama çok yüklü bir bedel talep ediyorlar. Ya vermeyin, vermeyeceğiz deyin ikinci çifte vatandaşlığı, vereceksen de bunları zorluk değil, haraç almaya kalkıyorlar. En azından bundan sonraki başvurularda bu imkanı de-, desinler ki sigortayı yaptıranlara oturma vizesi verilsin. Biz bu yönde de heyecanımız var. Şuradaki bu birlikteliği bizim her platformda da taşımamız lazım. Bugün güzel bir katılım vardı. Ben de mutlu oldum, heyecanlandım. İstiyorum ki bundan sonra hep beraber güzellikleri, beraber heyecanları yaşayalım. Öncelikle kurban e, eti için hazırlayanlara çok teşekkür ederim. Yönetim kurulundakilere de afiyet olsun diyelim hepimize. Ee, Allah kabul etsin. Bu duygularla hepinizin bayramlarını kutluyorum. Daha nice bayramlara hep güzelliklere birlikte ulaşmak dileğiyle saygılar sunuyorum.